Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Tıbbel kulubi ve devaiha ve afiyetil ebdani ve şifaiha ve nuril ebsari ve diyaiha ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.
Ramuzul Hadis. İzâ eradallahu bi ehlil ardı azâben fenezara ilâ mâ bihim minel cu'i vel ataşi saraf anhu'l azâb. Allah yer ehline bir azap murad etti mi, onların açlık ve susuzluklarına bakar ve hemen onlardan azabı bertaraf eder. İzâ eradallahu emren fihi leyyinun evhâ bihi ilel melâiketil mukarrabîne bil farisiyeti dürriyeti ve izâ erâde emren fihi şiddeten evhâhu bil arabiyetil cehireti ya'nil mübeyyine. Allah yumuşaklık bulunan bir işi murad ettiği zaman mukarreb meleklere onu güzel bir dil olan Farsça vahyeder. İçinde şiddet bulunan bir işi murad ettiği zaman onu açıklama gücü fevkalade olan Arap dili ile vahyeder. İzâ erâdellâhu teâlâ en yuhavvife halkahu azhara lil ardı minhu şey'en ferte'adet ve izâ erâde en yuhlike halkahu tebedda leha. Allah mahlukatını korkutmayı murad ettiği zaman celalinden yere bir şey izhar eder de sallanmaya başlar. Halkını helak etmek istediğinde ise onu alt üst eder.
İzâ erâdallâhu bil emîri hayran ceale lehu vezîre sıdkin in nesi zekkerehu ve in zekere a'anehu ve izâ erâde bi gayre zâlike ceale lehu vezîre su'in in nesiye lem yuzkirhu ve in zekere lem yu'inhu. Allah bir emire hayrı murad etti mi ona sadık bir vezir verir de emiri unuttuğu zaman bu vezir ona hatırlatır. Hatırladığında ise ona yardımcı olur. Allah emire bunun gayrını murad ettiğinde ona kötü bir vezir nasip eder ve emir unuttuğunda ona hatırlatmaz. Hatırladığında yahut konuştuğunda ona yardımcı olmaz. Büyük İslam İlmihali, Namaz Kitabı, İmamet ve Cemaat. Yalnız başına namaz kılanlara gelince bunlar farz namazları kıldıkları yerde durabilirler ve sünnetleri de orada kılabilirler. Bununla beraber nafile namazları başka bir tarafa çekilip kılmaları daha güzeldir. Cemaat, kıyam, rükû, secde gibi yapılması gerekli rükünlerde, Sübhaneke ile tesbihat ve tahiyyat gibi dua ve zikirlerde imama uyarak bunları yaparlar. Fakat sözle yerine getirilmesi gereken kıraat rüknünde imama uymaz. İmamın aşikare okuduğu Kur'an'ı dinler ve susar. Bu İmam-ı Azam ile İmam Ebu Yusuf'a göredir. Bu iki zata göre aşikare okunan namazlarda cemaatin okuması tahrimen mekruh, yani harama yakın olduğu gibi gizli okunan namazlarda da cemaatin okuması böylece mekruhtur.
İmam cemaate öncülük etmektedir. Bunun için imamın okuması cemaatin de okuması demektir. Nitekim bir hadis-i şerifte şöyle buyurulmuştur. Kimin imamı varsa imamın okuyuşu o kimse için de okuyuştur. Fakat İmam Muhammed gizlice kıraat yapılan namazlarda cemaatin de kıraat yapmasını caiz görmüştür. Mektubat 20. mektup 2. makam 9. kelime. Biyedihil hayır. Yani bütün hayrat onun elinde, bütün hasenat onun defterinde, bütün ihsanat onun hazinesindedir. Öyleyse hayır isteyen ondan istemeli, iyilik arzu eden ona yalvarmalı. Biyedihil hayır, yani bütün hayrat onun elinde, bütün hasenat onun defterinde, bütün ihsanat onun hazinesindedir. Öyleyse hayır isteyen ondan istemeli. İyilik arzu eden ona yalvarmalı.
Çayımızı içelim.
Paydos, 5 dakika çay molası, fiyatını verelim. Yani Bismillahirrahmanirrahim diyelim.
Bu sıra çok tahribat oldu. Kastamonu'nun içinde de oldu mu tahribatlar?
Efendim, ben bir yıldır Kastamonu'dan Elazığ'a geldim.
Yağmurda. Hı?
Ben bir yıl önce Elazığ'a geldim. Kaynım Elazığ'a aldım.
Şu anda Elazığ'da mısınız?
Şu anda Elazığ'dayım.
Hı. Kastamonu'da. Buyur.
Hayaletler sizin kulağınız derste olsun.
Dokuzuncu kelime. Biyedihil hayır. Yani bütün hayrat onun elinde, bütün hasenat onun defterinde, bütün ihsanat onun hazinesindedir. Öyleyse hayır isteyen ondan istemeli. İyilik arzu eden ona yalvarmalı. Şu kelimenin hakikatini kat'i bir surette göstermek için ilmi ilahinin hat'i delillerinden bir geniş delilin emarelerine ve lem'alarına şöyle işaret eder ve deriz ki, şu kainatta görünen ef'al ile tasarruf edip icat eden sani'in bir muhit ilmi var. Ve o ilim onun zatının hassa-i lazime-i zaruriyesidir. İnfikaki muhaldir. Nasıl ki güneşin zatı bulunup ziyası bulunmamak kabil değil, öyle de binler derece ondan ziyade kabil değildir ki şu muntazam mevcudatı icat eden zatın ilmi ondan infikak etsin.
Şu ilmi muhit o zata lazım olduğu gibi taalluk cihetiyle her şeye dahi lazımdır. Yani hiçbir şey ondan gizlenmesi kabil değildir. Perdesiz güneşe karşı zemin yüzündeki eşya güneşi görmemesi kabil olmadığı gibi o alimi Zülcelal'in nuru ilmine karşı eşyanın gizlenmesi 1000 derece daha gayrı kabildir, muhaldir. Çünkü huzur var. Yani her şey daire-i nazarındadır ve mukabildir. Ve daire-i şuhudundadır ve her şeye nüfuzu var. Şu camit güneş, şu aciz insan, şu şuursuz röntgen şuağı gibi zinurlar, hadis, nakıs ve arızi oldukları halde onların nurları mukabilindeki her şeyi görüp nüfuz ederlerse elbette vacip ve muhit ve zati olan nur-u ilmi ezeliden hiçbir şey gizlenemez ve haricinde kalamaz. Şu kainatta görünen tasarruf edip icat eden sani'in bir muhit ilmi var. Ve o ilim onun zatının hassa-i lazime-i zaruriyesidir. İnfikaki muhaldir. Nasıl ki güneşin zatı bulunup ziyası bulunmamak kabil değil, öyle de binler derece ondan ziyade kabil değildir ki şu muntazam mevcudatı icat eden zatın ilmi ondan infikak etsin.
Nasıl ilim olmazsa nasıl yapacak? Yani şimdi bir keçi yavrusu dünyaya geldi. İlim olmazsa o keçi yavrusuna süt nereden gelecek? Onun sütünü evvelinden onun anası da hazırlıyor. Ondan sonra onu dünyaya getiriyor. Dünyaya geldiği zaman ot yiyemez, saman yiyemez, şifre yemez. Anasının memesine yapışıyor. Süt. Anasından süt emiyor. O süt nereden geliyor? Kan fışkı ortasından. İlim